Şu anda organizasyonun sponsorlar arasında yer alan Bitexen'in Genel Müdür Yardımcısı Ozan Erdoğ bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi genel olarak bakıyoruz son yıllarda her yerde sizin bir adınız var. Öncelikle bir organizasyonu soracağım ama sonra Anadolu kulüplerine yaptığınız yatırımlara geleceğim. Organizasyonu nasıl buldunuz?
Organizasyon Türkiye için bu sene beşincisi düzenliyor ve Türkiye'de futbol ekonomisi denince akla gelen ilk organizasyonlardan bir tanesi. Biz de son 2 senedir sponsorluk olarak içerisinde bulunuyoruz bu organizasyonun. Turkuaz grubuna, Sabah ve Fotomaç gazetesine bu konudaki çalışmalarından ötürü hem teşekkür ediyoruz hem bundan sonra da devamını diliyoruz.
Biz de sponsorluğunuz için size ekstra teşekkür ederiz. Anadolu kulüplerine çok yatırım yaptığınızı görüyoruz. Peki gelecekte nerelerde göreceğiz sizi?
Doğru. Türk sporuna baktığımız zaman son yıllarda büyük bir gelişme kaydediyor. Bugün sabah Sayın Federasyon Başkanımız da Bakanımız da çok güzel gelişmelerden bahsettiler. Ekonomi aslında son yıllarda spor için en önemli unsurlardan bir tanesi. Çünkü ekonomik gücünüz ne kadar yüksekse mücadele gücünüz o derece yüksek oluyor. Bunun en güzel örnekleri zaten Şampiyonlar Ligi, Euro Lig gibi yüksek bütçeli organizasyonlarda görebiliyorsunuz. Hem oyun kalitesi hem beklentiler anlamında. Bizim yaklaşık 2 yıldır Anadolu kulüpleriyle yoğun bir şekilde çalışıyoruz. 1. Lig, 2. Lig, Süper Lig, 3. Lig, her ligde takımlarla beraber çalışıyoruz. İlk hedefimiz ekonomik olarak onlara hem sponsorluk desteği hem de çıkardığımız, listelediğimiz tokenlarla da farklı bir gelir kaynağı üretmek. Çünkü biliyorsunuz futbol ekonomisinde en önemli unsurlardan bir tanesi ticari gelirler. Çünkü bizim elimizde olan bir şey değil işte yayın gelirlerine müdahale etmek ya da maç günü gelirlerine müdahale etmek. Biz takımların burada sadece ticari gelirlerini nasıl arttırırız? Onları diğer büyük takımlarla, bu işte majör takımlarla nasıl mücadele eder duruma getirebiliriz? Onun için uğraşıyoruz. O yüzden de bizim ilk hedefimiz Anadolu takımlarıyla beraber çalışmaktı. Zaten geçen sene de yakaladığı başarılarla ve bu sene de sürdürüyorlar. Onlarla da gurur duyuyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman.